Feneri Derneği yoksullara yardım eli uzatmaya devam ediyor. Dernek 23 Nisan Çocuk Bayramı öncesinde hasta çocuklara oyuncak dağıttı.
Deniz Feneri Derneği 23 Nisan öncesinde hasta çocukları unutmadı. Derneğin Antalya temsilciliği hastanelerde yatılı olarak tedavi gören çocuklara hediyeler verdi.
Bak bak bak, Deniz Feneri Derneği'nden geliyoruz. Çocuklara size yardım edelim.
Kitaptan oyuncağa kadar farklı hediyelerin yer aldığı paketler çocukları mutlu etti.
Kitaplar var. Hikaye kitapları sever misin? İşte oyuncaklar, hikaye kitapları, işte balondur, çikolata, kek, bu tür şeyler hazırladık. Paketlerin içerisine koyduk. İşte hastanelerde dağıtımına başladık. 250 tane hasta çocuğumuza bunları ulaştıracağız. İşte bugün 80 tanesini dağıttık.
Deniz Feneri Derneği üyeleri çocukların yüzünü güldürmek için ellerinden geleni yapacaklarını belirtti.
Gözlerinin güldüğünü görebilmek en büyük mutluluk. Bu mutluluğa ortak olan, bu mutluluğa sebebiyet veren bütün bağışçılara teşekkür ediyorum ben.
Esenler Belediyesi'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında